Ne konuştular acaba Tarık'la? Öf sana ne be İlyas? Ya yani inşallah kızı üzmemiştir. Gerçi üzmüş baksana lokma geçmiyor boğazından dokunmadı bile ya. Aa buradan al virajı İlyas sonra vites yükseltir ana güzergaha girersin. Bak şimdi.
Yemiyorsun.
İştahım yok.
Yani sen böyle kayıntıyı seversin diye şey yaptım da o yüzden.
Ne bileyim, hiç canım çekmiyor.
Kötü bir şey mi oldu?
Uzun zamandır iyi bir şey oldu yok gibi İlyas.
Yani konuşmak istersen konuşuruz yani. Ama yani istemezsen de konuşmayız. Öyle denize de bakarız yani öyle. Yani konuşmak istersen ben dinlerim, sıkılmam yani.
Ben sana Tarık'a aşığım demiştim ya.
Ha.
Hani o başkasını seviyor falan.
Hı.
Aslında başkasını sevmek değil.
Ha. O da seni mi seviyormuş?
Yok canım, başkasını seviyor. Üstelik sevdiği kadınla evli.
Allah Allah.
En yakın arkadaşımla. Itır'la evli. Helal helal. Aa. İyi misin?
Nasıl yani? Şimdi Itır'la Tarık evli mi?
Evet.
Nasıl?
Ama boşanacaklar İlyas.
Nasıl boşanacak? Yeni evlendiler daha yeni yani. Yani yeni ben yeni duydum en azından. Nasıl boşanacak? Hemen niye boşanıyorlar?
Ben senden bir şey rica edeceğim İlyas. Ya Tarık'la bir konuşsan olur mu? Ben konuştum ama dinlemedi beni. Boşanıp İzmir'e gideceğim diyor. Hem de bir inat uğruna. Ya biliyorum ben, ikisi de deli gibi aşıklar birbirlerine. Ne olur yardım et bana İlyas. Onları barıştırmamız lazım.
Ya sen nasıl kızsın komşu kızı ya? Ha? Hem Tarık'ı çok seviyorum diyorsun. Hem de git konuş barıştırmamız lazım diyorsun. Sen ne biçim bir kızsın?
Evet öyle diyorum. Çünkü Tarık seni çok sever, çok saygı duyar. Abi gibi görür seni. Kesin sözünü dinler.
Tamam konuşuruz ya. Gider konuşuruz yani. Dinlerse tabii yani. Üzülme sonuç olarak yani her yokuşun bir inişi var değil mi? Senin yüzün gülsün yeter ki.
Sen ama yemeğini ye yani aç kalmak olmaz. Doyur karnını yemeğini ye.
Tamam, teşekkür ederim.
Ne demek ya?
Ne var bunun içinde?
Hı, sucuk. Yani değişiklik olsun diye şey yaptım ben ama kokar falan diyorsan gider köfte falan alırım yani.
Yok canım koksun. Sucuk dediğin zaten kokar.
Hiç değil mi yani? Bir de bu mesafeden bir şey olmaz yani. Yakın durmadığın sürece. Yani sucuğun öyle şey olmaz diye söylüyorum. Ayran da var biraz ısındı ama şey yaparsın.
Olsun.
Emel tamam ama yani. Yani boşa attın yokuş aşağı gidiyorsun. Olmaz böyle yapma yani.
Tarık gidiyor. Gidiyor işte. Hepimiz her şeyi bırakıp gidiyor İlyas.
Ya evet ama yani şimdi kalsa da başka türlü yani anladın mı? Kalsa da burada başkasıyla evli. Yani yanlış anlama. Ne bileyim hani buna benzer bir şey benim de başımda var diye söylüyorum yani. Bizimki doğuştan akıntıya kürek yani. Ne kıyıya varıyoruz ne yol alıyoruz Emel.
Olsun. Yanı başımdaydı en azından. Başkasıyla olsa da ben mutlu olduğunu biliyordum. Sabahleyin karşılaşma ihtimalimizle uyanıyordum ben. Bir selamına güler yüzünde bütün günümü veriyordum. Ama artık olmayacak. Ben nasıl nefes alacağım? Nasıl dayanacağım İlyas? Adile teyze de Münir Baba da inadından vazgeçmiyorlar. İkisi de perişan durumdalar ya, çok üzülüyorum.
Şey için değil mi? Itırlar Tarık'ın mevzu değil.
Yok onları demiyorum. Gerçi onlar da ayrı çekiyorlar da. Ayşen'le Şener'den bahsediyorum.
Ha. O mevzu evet. Yani ben de üzülüyorum tabii Ayşen'e ama hani Şener benim umurumda değil yani. Ayşen'e üzülüyorum tabii yani onun yanında sersefil oluyor kız yani. Ama işte ne yapacağını da bilemiyor ki insan, yardım etsen bir türlü, etmesen bir türlü. Yardım etsen şimdi alacak o kızı götürür pansiyonlarda, mansiyonlarda, anladın mı? O orada süründürür, gider o parayı çarçur eder. Yardım etmesen Ayşen böyle sersefil işte. Ne bileyim vallahi ya Emel işte.
Sende kalsınlar o zaman.
Ha oldu. Neyi düşündün ya? Ben bunu nasıl düşünemedim değil mi? Emel, neyi düşündün? Olacak iş mi Allah'ını seversen? Laf mı söyledin sen ya?
Ne olacak canım? Sen üzülmüyor musun Ayşe'nin haline?
Öyle tabii de yani. Yani
Tamam işte. Kalsınlar ne olacak? Hem iyilik yapmış olursun hem de gözün önünde olurlar hep.
Şener benim evimde ne işi var? Ayrıca yani hadi ben Şener'e katlandım diyelim. Hadi gel dedim. Yani gelir mi o? O inadından, gururundan benim evime gelir mi o Allah'ını seversen?
Niye gelmesin canım? Hem onun da işine gelir bence. Sevdiği kadın sıcak bir odada uyanacak. Kesin gelir.
Ya ben olmasam işine gelir. Ama benim ya gururumdan, o gururu inadı onun sevdasına ye gelir. Ben sana söyleyeyim yani. Sırf benim diye gelmez. Hayatta gelmez. Ben Şener'i sen tanımamışsın, Şener'i tanımamışsın.
Teyzemin kokusu sinmiş üstüne.
Ah koku mu?
Hı.
Tamam ver. Ver. Ver tamam koklama ver. Ver. Ver.
Allah bereket versin.
Bereketini gör.
Gidip konuşacağım yani. Bak ne senin yüzünü vereceğim. Senin yüzünü vereceğim. <laughs> Olur da takarsa var ya anne, bu dünya bana cennet olur yemin ediyorum. Ama takmazsa da gene aynı cehennem. Ne bileyim işte. Diyeceğim o ki dua et be anne. Ne olur. Senin duan kabul olur. Dua et. Ne bileyim bir mucize olsun işte.
Mucizeler yokmuş anne. Mucize diye bir şey yokmuş.
Hep benim yüzümden oldu. Ya şu hale bak ya. Ne işler açtın başına.
Yok ya, seninle ne alakası var yani, o öyle bir şey değil yani. Çocukları kurtarmak için yaptık biz. Mecbur yani.
Aynen evet işte. Tabii mecbur kaldık biz.
Ya ben hep dua ettim biliyor musun? Dedim ki bir gün olsun da şu Adile annenin eşiğinden içeri gireyim. Ayşen'le yan yana durayım da parmağımıza yüzükleri taksınlar diye. Duam kabul oldu. Taktılar yüzükleri ama kızı Şener'e verdiler tabii. Yani bir kalem verseler Şener'in eline, şu İlyas'ın hayatını baştan çiz diye. Ancak bu kadar çizerdi.
Ben de rüyamda görmüştüm bu anı. Hayatım boyunca gördüğüm en güzel rüyaydı. Böyle Tarık'ın gözlerinin içine bakıyordum. Adile anne de parmağımıza yüzüğü takıyordu. Benim de rüyam gerçek oldu. Ama işte görüyorsun. Kurdelenin diğer ucu bir başkasında. İlyas yanlış anlamıyorsun değil mi?
Yok. Yok olur mu öyle şey yani? Tam tersine seni en iyi ben anlarım kızım. <laughs> Öyle şey olur mu? Şimdi ne oldu yani? Sözlü müyüz biz seninle?
<laughs> Evet, birazcık öyle oldu. Ama şey yapma hiç yani, kafana takma. Adile anneleri bir şekilde ikna ederiz. Ne bileyim kavga ederiz. Tartışırız yanlarında. Çıkar atarız yüzükleri, olur biter. Sıkma canını yani.
Yok sıkmıyorum yani. Sıkmıyorum canımı. Sen üzülme. Yani sen sıkma canını yeter ki.
Hallederiz hallederiz. Bu arada yüzükleri ne yapalım? Kalsın istersen. Yani şey olarak kalsın hani, ya bir süre kalsın, sonra şimdi mahalledekiler hani çok sorar falan.
Tabii tabii çıkarmayalım. Yani hiç çıkarmayalım onları şimdi. Yani hiç derken şimdi hani mahalleli de bir görsün manasında. O Adile anneyi de biliyorsun zaten. Şimdi o yüzüklerin yerini bile kontrol eder. İz yaptı mı yapmadı mı diye.
Doğru vallahi yapar.
Tamam. Ne yapalım? Ben bırakayım mı seni?
Olur tamam da işte önce bir köfte mi yesek? Hem sözümüzü de kutlamış oluruz.
Ha, olur. Kutlarız. Tamam. Gidelim mi abi? Hadi gidelim.
Ne haber?
İyi, nasıl buldun beni ya?
Seni aramıyorum dersem kızar mısın?
Ha, yok. Yok, niye kızayım? Sen ne arıyorsun bu saatte burada?
Hiç işte öylesine geldim. Kafa dinlemeye geldim.
İyi otur.
Yok yani şimdi rahatsız etmeyeyim seni. Bir de hava da çok soğukmuş. Eve geçeceğim.
Tamam bırakayım ben seni.
Yok yok ona da gerek yok. Sağ ol. Görüşürüz.
Tamam. Görüşürüz.
Ya aslında ben sana bir şey söyleyecektim. Haberi almışsın belli ki. Ayşe'ne üzülüyorsun. Belki de kaçıp gitmek istiyorsun buralardan. Ama bir insan ne kadar uzağa gidebilir ki yüreğindeki sevdadan. Hem nereye gidersen git yüreğin de yangın da seninle birlikte gelir, unutma bunu. O yüzden bence kal İlyas, gerçekten. Sevdiğinin mutluluğuna sığın. Çok iyi geliyor. Ben öyle yapıyorum.
Ondan mı buradasın bu saatte? Yani üzgün görünüyorsun da o yüzden dedim.
Evet üzgünüm. Sevdiğim de mutlu değil. Bir türlü ayrılıyorlar biliyorsun.
Vazgeçmeyecekler değil mi?
Bilmem. Ama ben onları birleştirene kadar elimden geleni yapacağım. Ha, bu arada Ayşen geldi bugün. Para istedi benden. Belli ki ihtiyaçları var. Ben de son birkaç aydır çok sıkışım, yoksa verecektim. Bilmek istersin diye düşündüm.
Ha. Ya yok Emel bak yani sen çok iyi insansın. Gerçekten takdir ediyorum ben seni yani. Hakikaten çok iyi kızsın ama yani ben sevdiğimi alıp götüren adamın cebine bir de para koyamam ya. Yani hani bir de bu Şener yani kim bilir o parayı alıp ne iş çevirir anladın mı? Ayşe'ni mutlu edecek olsa gene bir derece de. Yok yani ben de Şener'e verecek para yok. Veremem ben yani.
İyi madem. İyi geceler. O notu senin göndermediğini biliyorum. Yazını nerede görsem tanırım.
Ben de. Ben de tanırım yani. Senin yazını. Mahalledekiler düşündüyse demek böyle bir şey.
Ben aslında gelmeyeceğini düşünmüştüm.
Yani gelmiyorum dedim. Tabii de. Hani insanın söyleyecek sözü olunca duramıyor yani. Mecbur.
Mecbur. İlyas, ben günlerdir, gecelerdir bu anı bekliyorum aslında. Bir fırsatım olsa, İlyas köşe bucak kaçmasa da Göğsümü sıkıştıran, böyle nefesimi tıkayan, kalbimi durduran ne varsa her şeyi dökeyim diye bekliyorum. Ama işte böyle senin karşında tuhaf oluyormuş. Gözlerine bakarak söylemesi dert. Gözlerin olmadan hissetmesi dert be İlyas. İlyas, ben sana aşık oldum. Evet, aşık oldum. Ama kimsenin yerine koymak için değil. Öyle asla kimseyi unutmak için de değil. İlyas gibi işte. Senin gibi dümdüz yalpalamadan. Aşık oldum ben sana İlyas. Bir şey söylemeyecek misin? Yüzüme bak. Gözlerime. Hadi. Sen değil miydin gözler yüreğin haritasıdır diyen? Bak gözlerime İlyas. Eğer sen orada kendini görmezsen yemin ediyorum çeker giderim. Bir daha ne yoluna çıkarım ne karşına. Yemin ediyorum. İlyas. Ama yemin ediyorum seviyorum seni. Bana mantıklı geldi söyledikleri.
Bana da.
Münir Baba ile Adile anne inanırlar bu sefer.
İnanırlar tabii yani sonuçta Sevda ile Tuncay'ı kurtarmak için yaptık yani çocuklar kurtulsun diye. İnanırlar bence.
Aynen öyle.
Önceden geleceğinizi biliyorduk diyeceğiz.
Evet. Yani işte konuştuk, anlaştık.
Annenin yüzüğünü verdin bana.
Ha. İşte sonra sevgiliymiş gibi davrandık işte.
Mecbur.
Ha, mecbur.
Ne yapalım? Çıkaralım mı yüzükleri parmağımızdan?
Tabii yani çıkarmak lazım şimdi. Çünkü hani madem bir şey yok niye takıyorsunuz hala derler yani. Derler çünkü.
Derler. İyi madem.
Sıkıştı galiba.
Kurtulduk sonunda.
Sonunda. Tatlı tatlı ayrılalım diyor yani.
Hayır. Başladığı gibi bitiriyorum.
Ben anlamadım.
Ben ne zaman düşsem hep yanımdaydın sen. Seni gördüğüm ilk günden bugüne kadar. Teşekkür ederim. İyi madem. Ya mahalleye geldiğinde ararsın. Gider konuşuruz Adile annelerle. Hoşça kal.
Hoşça kal.
Daha iyisin değil mi?
Değilim. Değilim yani. Böyle içimde bir öfke var Emel. Bastıramıyorum onu, anladın mı? İyi değilim yani.
Niye bu kadar öfkelisin peki? Onların kötü bir niyetleri yoktu ki İlyas. Evet evlerini verdiler. Ya yine bir arada olmak istiyorlar. Sadece daha iyi şartlar altında yaşamak istediler o kadar.
Ya dünyanın en büyük lüksü ne biliyor musun? Ya benim için böyle bir yere birine ait olabilmek. En büyük gücü de o ait olduğun şeylere sahip çıkabilmek. Ben bunu yuvacıktan öğrendim sonuç olarak. Ama ne ait olduğum yerin ne de ait olduğumu düşündüğüm kişiye sahip çıkamadım yani. Bu benim çok ağrıma gidiyor Emel.
Sen elinden geleni yaptın İlyas. Gönlün de elinden geleni yaptı. Hem yuvacık için hem Ayşen için. Yani için rahat olsun, ben şahidim.
Benim hayatımdaki ilk büyük lüksüm neydi biliyor musun? Boya sandığım. Ben yaptım, ellerimle yaptım böyle. Tahtalarını kestim. Çivilerini çaktım böyle tek tek falan. İnci gibi yaptım böyle. Çok güzel oldu. Bereketli. Ekmek teknem yani. Sapasağlam hani. Böyle kamyon geçse üstünden kırılmaz yani. Böyle uçurumdan yuvarlansa dağılmaz falan. Öyle bir şeydi benim için. Sonra bir gün ne olduğunu da bilmiyorum. Böyle babam ne dellendi bir şeye. Geldi böyle keserle bir tane koydu sandık. Paramparça oldu böyle gözümün önünde. Yani uzatmayayım. Ben böyle her şeyi gözümde çok büyütüyorum ya. Sandığı da, Ayşe'ni de, mahalleyi de gözümde çok büyütmüşüm. Ve gözümde büyüttüğüm şeyler de tuzla buz olunca zor oluyor işte. Mevzu bu yani.
Senin o kadar büyük bir yüreğin var ki İlyas. Sen ne kadar böyle sevdiklerini, sahip olduklarını gözünde büyütürsen büyüt, yine de dolduramaz o yüreğini. O yüzden korkma. Sevmekten korkma. Sahip olmaktan, hatta gözünde büyütmekten bile korkma.
Korkuyorum ben. Ben kaybetmekten çok korkuyorum. Yani mahalleyi, dostlarımı, seni mesela, seni kaybetmekten çok korkuyorum mesela ben. Ben yolumu kaybetmekten çok korkuyorum.
Her zaman yaptığın gibi yap o zaman.
Nasıl yani?
Dümdüz git. Öyle hiçbir yola sapmadan. Ya İlyas gibi işte. Olduğun gibi. O zaman ne yolunu kaybedersin ne yolculuğunu.
Emel ben sarılacağım sana ya.